İkinci kez Kanada'ya taşınıyoruz, Part 2. Toronto'ya vardık ve ilk birkaç gün gerçekten turistler gibi şehrin tadını çıkardık. Güneşli bir günde şehir merkezini turlarken Kanada'ya geri dönme kararı bizim bile beklemediğimiz bir karardı diye düşündük sık sık. Ama anladık ki buraları sandığımızdan çok daha fazla özlemişiz. Ve itiraf edelim, 1,5 yıl boyunca en çok özlediğimiz şeylerden biri açık büfe sushi restoranlarıydı. O yüzden kendimizi ilk fırsatta oraya attık. Tabii ki yemek sonunda sınırsız tatlı ve bu defa tadımlık bir matcha cheesecake ile hasret giderdik. Sonra her şeyin başladığı yere uğradık. Burası Toronto Christmas Market. İlk YouTube videomuzu çektiğimiz, bizde yeri çok ayrı olan o kalabalığın, ışıkların, kokuların içinden yürümek. Sanki buraya yeniden dönmemiz boşuna değilmiş gibi hissettik. Toronto'nun tadını çıkarırken bir yandan da çalışmaya başladık. Emlak ve Airbnb fotoğrafları çekiyoruz Toronto'da. Yeni bir ülkede yeniden üretmeye başlamak, kameranın arkasında olmayı özlediğimizi hatırlattı bize. Aynı zamanda kendimize yeni bir ev arayışı içindeydik. Hem çalıştık hem de daire daire gezdik. Daha önce yaşadığımız Midtown bölgesinde ondan fazla ev gördük ve bu süreç düşündüğümüzden daha stresli geçti. Kanada'da ev kiralarken en önemli konu kredi skoru raporunuz. Bir de aylık gelir belgesi. Yani sadece bu evi çok beğendik demek yetmiyor. Ciddi bir dosyayla başvurmanız gerekiyor. Bir iki daireden red aldıktan sonra tam ümidimizi kaybetmişken bir anda harika bir daire karşımıza çıktı. Biz özellikle 2010-2015 arası yapılmış binalara baktık ki hem biraz daha ferah olsun hem de kira kontrolü olsun. Ve şimdi evimize yerleşme aşamasındayız. Evin tamamını ikinci el eşyalarla döşüyoruz çünkü biliyoruz ki bizim ne yapacağımız hiç belli olmaz. Hayat bizi nereye çağırırsa oraya gideriz. Üçüncü bölümde ev turu ile karşınızda olacağız dostlar. Takipte kalın. Kanada maceramız daha yeni başlıyor.